Yurda geldim son bir kez. <laughs> Gerçekten hiç gerçek gibi gelmiyor ya. Bir de bu koşullarda gelmek. Ya of, böyle de olmasını istemiyorum ama ya. Kalbime oturdu. <laughs> Her şey aynı bıraktığımız gibi. Ama her ne olursa olsun her zaman bir parçam burada kalacak.
Hadi bakalım bayağı.
Bitti hepsi. Ve gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Günaydın herkese, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün 15 Haziran Pazartesi. Benim için birazcık buruk bir gün. Çünkü 6 yıldır bana bir nevi ev olmuş olan okulumdan, Koç Üniversitesi'nden taşınmak için yola çıkıyoruz bugün. Hatırlarsanız 3 ay önce bu karantina başlamadan önce bir daha buraya ne zaman geleceğiz bilemiyorum demiştim. Bugüneymiş. 3 ay sonra gidiyorum tekrar oraya. Sizi de yanımda götüreceğim çünkü ben bugünü gerçekten belgelemek istiyorum. Babamı bekliyorum şimdi, o geldiği zaman yola çıkacağız. O zaman sizle orada görüşürüz ya da arabada, bilmiyorum. Görüşürüz sizle.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.
Yurda geldim son bir kez. <laughs> Gerçekten hiç gerçek gibi gelmiyor ya. Bir de bu koşullarda gelmek. Şimdi yurt müdürlüğüne gideceğim. Çünkü kartımı aktive etmem gerekiyor. Ondan sonra da odaya girip artık eşyalarımı boşaltacağım. Bir dakika. Mıhım düştüm. Her şey aynı bıraktığımız gibi. Masama baksanıza.
Sanki hala burada bir yerleşim var gibi. Çok fazla zamanım yok. Ne kadarını vlog çekebileceğimi de bilmiyorum. Çünkü saat 1'den 6'ya kadar yurtlara girmemize izin veriliyor. Herhalde personel o saatler arası çalışıyor sadece. Saat zaten neredeyse 1.30-2'ye geliyor. Olabildiğince vlog çekmeye çalışacağım. Çünkü yani bilmiyorum, bunu belgelemek istedim. Buraya artık son gelişim. Son veda. Böyle olmasını beklemezdim. Birazcık üzücü, birazcık buruk ama yine de böyle oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Değiştiremiyorsak direnmenin alemi yok, değil mi? Yine de umarım izlemekten keyif alırsınız. O zaman ben başlayayım toplamaya. <laughs> Saçma bir saç oldu ama çok rahat, biliyor musunuz? Şimdi toparlamakla uğraşacağım için açıkçası rahat olmak istiyorum.
Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling.
Evet, bu bitti. Birazcık ağır ağır yapıyorum çünkü kalbime oturdu. <laughs> Çünkü bir ağırlığı var ya, bir zorluğu var. Gitmek istemiyorum o yüzden. Öyle. Bu arada zannettiğim kadar uzun sürmeyecek büyük ihtimal. Çünkü o kadar eşyam yok ve bir devrin sonu videosunda böyle hani yarım bir veda etmiştik buraya. Orada da bayağı bir şey toplamışım benim anladığım. Şunu çıkarabilir miyim artık Allah'ım? Hayatım boyunca nefret ettiğim şu parça ayağımızın dibinde duruyor. Nil Burmaoğlu, bu senin mi? Galiba senin. Terliklerinle de aynı renkmiş. Bence senin bu. Bu arada tek bavulla geldiğimi zannetmeyin. Çünkü yerden tasarruf etmek için Selen Kale matruşka bebek çözümüne gitti ve wow. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Wow. <laughs> Devam ediyoruz. Aa. <laughs> Sonuncu da gereksiz bir heyecan yaratayım dedim de. <laughs> Ya onun için aslında normalde şu vardı. Ama onu zaten doldurdum şimdi. Neyse, devam edelim. Devam edelim. Devam edelim bakalım. Sonun başlangıcı. Kendimizi de çekelim. Şuradayız. Bu oda arkadaşımın masası. Çünkü burayı direkt görüyor ve şu an boş yapıyorum. O zaman işe geri dönüyorum. Evet. İlk bavulumuz gelsin.
Darling, you send me.
I know you send me, darling.
Ay, bütün yazdıklarım buradaymış. Hepsi.
Send me, darling.
Şimdi
You
yazın.
send me. I know you do.
Evet. Bu bavul da bitti. Şey videosunu hatırlıyor musunuz? Koç Üniversitesi yurt odama yerleşiyorum videosunu hatırlıyor musunuz? Şu anda tam olarak onun Comment Z versiyonunu yapıyorum. Yani her şeyi geri alıyorum. Tamamen aynı hissediyorum ama 1,5-2 yıl önceki video. Evet, sıra ikinci bavulda.
Send me, I know you do. Send me, I know you do. Send me, I know you do. Send me.
Evet, ikinci bavul da bitti. Sıra son bavulda.
Darling, you send me, darling, you send me, darling, you send me, darling, you send me, you send me, you send me,
Aa, en sevdiğim şapkam.
you send me, you send me, darling, you send me, I know you.
Son kez bu odanın camından şu karşıdaki güzel yeşil manzaraya, ana yola bakıyorum. Son kez buradan okulun kendisini görüyorum. Ya buruk biraz. Ve yağmur yağıyor.
Evet, bavul toplamaya geri dönüyoruz. Bu kadar bir alan kaldı. Zaten çok da az eşya kaldı. Sadece şuradaki işte kozmetikimsi ve bakım ürünleri. 2 çanta, bir ceket, askılar. Bir de bazanın altında 3-4 ayakkabı var. Onları koyacağım. Şurada zaten 3-5 parça bir şey bunlar da. <laughs> Sayma yani. Ha bir de çekmeceler kaldı ya.
I know you send me, darling, you send me. I know you send me, honest you do. Send me, honest you do. Send me, honest you send me. I know you send me, darling, you.
<laughs> Bakın ne buldum. Araba çarpıp adli bir vaka olduğum güne gelsin. Minik bir throwback.
Send me, darling, you send me. I know you send me. I know you do.
Evet, şimdi sıra geldi. Yine çekmecelerdeki ıvır zıvıra. Gerçekten sanki geçen yılki videoyu tekrar çekiyor gibi hissediyorum.
I know you do. Send me. I know.
Gerçekten tahmin ettiğimden çok daha kısa sürecek. Yani 2 saat bile olmadı geleli. Her şeyi topladım. Sadece şu çarşafları sökmek kaldı. Onu da bavulun şu kalan kısmına koyacağım ve ondan sonra artık odayı tamamen toplamış olacağım yani. Gerçekten bittiğine inanamıyorum yani. Bilmiyorum, bir arada biraz duygusallaştım bir noktada çünkü vedalar buruk oluyor yani biliyorsunuz. Ama zaten 3 ay öncesinde de yani sona geldiğimi zaten biliyordum, mezun olacağım belliydi yani. Sadece bu şekilde olmasını istemezdim. Hani arkadaşlarımı son kez görerek, son kez sarılarak, beraber böyle bir seremoni yaparak <laughs> bitirmek isterdim. Seremoni demişken kep de atamıyoruz malum. Neyse, seneye yapılacak sanırım. Yani ümidim o yönde benim. Bitti be. Bitti. Yani başından sonuna kadar olmasa da buranın 2 yılına falan siz de tanık oldunuz. Sizle beraber burada okudum neredeyse. Hepimiz için buruk bir vlog. Artık bu devir kapandı. Artık burası arkadaşlarımla beraber yaşadığım evim değil benim. Ama her zaman bir parçamın burada kalacağını hissediyorum. Yani ne kadar uzağa gidersem gideyim, belki bu ülkede bile olmam, bilmiyorum. Gerçekten hayat ne gösterecek bilmiyorum. O bilinmezliklerin getirdiği de bir duygu yoğunluğu var zaten. Ama her ne olursa olsun her zaman bir parçam burada kalacak. Ve videolar da bunu belgeleyen bir gerçek gibi her zaman orada duracak. Belki biz de buradaki günlerimizi, anılarımızı özlediğimizde o videoları açıp izleyeceğiz. Belki, bilmiyorum, belki çocuklarımıza izleteceğiz. Gerçekten zor bir veda benim için son. Ya of, böyle de olmasını istemiyorum ama ya. Böyle bitmiş olsa da burayı hep çok güzel hatırlayacağım. Hayatımın en güzel yıllarını burada geçirdim. Yani bilmiyorum, belki çok daha güzel yıllarım olacak tabii ki ama tamam ya. Cidden böyle olmasını istemiyorum. Her şeye rağmen iyi ki burada okumuşum. İyi ki burayı seçmişim. İyi ki, iyi ki yani. Gerçekten iyi ki. En büyük iyi kilerimden bir tanesi. Artık sanırım bu konuda konuşmak istemiyorum. Çünkü konuştukça üzülmeye başlıyorum ve neyse. Ya biliyorum her son bir başlangıç ama işte bazı şeylerin insan bitmesini istemeyebiliyor. Sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer seçme şansınız varsa, eğer buraya gelme imkanınız varsa bir dakika bile düşünmeyin. Çünkü burası 6 yıldır benim evim oldu ve başka hiçbir yerde bu sıcaklığı hissedebileceğimi zannetmiyorum. Burası çok çok farklı bir okul. Burası bir okuldan çok daha fazlası. Burası bir ev. Buradaki arkadaşlarınız aileniz oluyor. Çünkü şehirden, diğer her şeyden çok uzaktasınız ve burada kurulan bağlar çok farklı ya. Sadece bunu söylemek istiyorum. Buraya veda ediyorum şimdi. Ama dediğim gibi her zaman bir Koç Üniversitesi mezunu olacağım ve bu da zaten çok güzel bir his bence. Bilmiyorum, belki bir gün burada benim çocuklarım okuyor olur. Ama yeter, gerçekten artık dayanamayacağım.
Of. Asla kapanmayacak bir bavul. <laughs> Öf, nasıl olacak bu ya? Ama bu şey çok içi hava dolu ve şişik bir şey. Aslında kapanması lazım. Bence. Ay. Aa, şunun şöyle bir şeyi var. Dur bakayım. Genişletebiliyorsun. Çok ağır. Ceketimi alıp çıkıyorum. Tabii bir de 1000 tane bavulu. Bütün bavullar arkamda şu an. Her şeyi topladım ve bu kadar eşya çıktı. Şimdi babamı bekliyorum gelmesini. O gelip arabayla alacak, yani bunları taşıyamayacağım için. Babam geldi. Şimdi eşyaları taşıyoruz aşağıya. Son bir kontrol yapıyorum. Her yere baktım. Bir de yatak altına bakayım. Bazen bir şeyler oluyor. <sighs> Her şeyi topladık sanırım. Şimdi tek tek buradan bavulları indireceğiz. Sonra yurt müdürlüğüne gidip çıkış yapıp artık buraya son vedamızı edeceğiz.
Vay be. Gerçekten bitti. Ama böyle bitmedi. <laughs> Siz de gelin. Sizi burada bırakamayız, değil mi? Evet. Bu sefer gerçekten bitti ama. Ay, çok yoruldum. Çok yoruldum.
Yok. Zaten gönder diyor oraya diyor. İksir balığı. Bunu sen koyabilirsiniz diyor. Evet. <laughs> İyi ya. Hadi bakalım. Bayağı.
Dur bir şunu koyayım da önce.
Hadi bakalım.
Bitti hepsi.
Arabanın içine.
Çok yoruldum ama bitti. Ve gidiyoruz.
Hadi bakalım. Ha.
Hoşçakalın.
I like being independent, not so much of an investment. No one to tell me what to do.
Bye bye.
I like being by myself, don't gotta entertain anybody else. No one to answer to. But sometimes I just want somebody to hold, someone to give me the jacket when it's cold. Got that young love even when we're old. Yeah, sometimes I want someone to grab my hand, pick me up, pull me close, be my man. I will love you till the end. So if you're out there, I swear to be good to you. But I'm done looking for my future somewhere. 'Cause when the time is right, you'll be here. But for now, dear no one, this is your love song.
Herkese yeniden merhaba. Ben Selen.
Siz de kendinizi tanıtın abi.
Ha pardon.
<laughs>
Ben Nil. Ben de Begüm.
Kanalıma hoş geldiniz. Günaydın herkese. Ben Selen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir okul sabahında öğrenci merkezine geldim. <laughs>
Biz çok güzeliz, emin ol.
Ne? Resmen tutmuş ya. Bu video yalnız şu an.
Ha tamam.
Aa.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Hoş geldin Berkin.
Merhaba.
Merhaba Meşe.
Merhaba Selen'cim.
Merhaba. <laughs>
İşte lokantaya gitmiş, demiş ki teşekkür ederim anne, eline sağlık, çok güzel olmuş.
Hiç merak ettiniz mi? Bu YouTube kanalı niye var diye. Çünkü insanlar dışarıdan bakıyorlar. Koç Üniversitesi'nde ne yapılıyor merak ediyor.
Yeter.
Niye ya? Tam o zaman
Geldi. <laughs> Vallahi gidiyordu yani. Gidiyordunuz. 1, 2, 3. Karın keyfini koçlular çıkardı.
Karın keyfini koçlular çıkardı.
<laughs> 3, 2, 1. Nasıl yani?
Düşene bir de ben vurdum.
Düşene bir de sen vurdun.
Düşeni vurmazlar ya.
Sen nasıl öyle amuda kalktın ya?
Abi.
Belki de aşırı saçmaydı yani. Niye böyle bir şey yaptın ki? Tamam, ben de anlaşmak... Oo. <laughs> Evet, bu kayıtlara geçsin istiyorum ya şu anda. Adıyaman'dan gelen çiğ köfteyi göstermek isterim gelecekteki oda halkımıza ve arkadaşlarımıza. Şu an bu video 2019 senesinden, 2019 senesinin Şubat ayından kaydediliyor.
Bir şey diyeceğim.
Yumruk bir referans olarak parmağımı koyuyorum.
Abi sıkım bu, sıkım lülük.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Referans olarak yumruğumu koyuyorum. Evet, yumruk boyundaki
Bunlar Türkiye'de 2005'te yasaklandı bu arada yani bir detay var.
Abi evde yaptık, evde.
çiğ köfte. Abi bir şey diyeceğim. Ben git ya. Git yeme bak.
Avrupalı mısın abi sen? Ne diyorsun
Bir
Yasak yani.
ya?
şey diyeceğim. Ticari olarak satışı yasak.
Ya bence
Yemesi yasak değil yani.
Şu an illegal bir eylem.
Yasa dışı bir şey yemiyoruz.
Yani biz
Yiyoruz.
Merhaba yurt kesesinden. Bu yurt bayağıdır bu kadar heyecanlı olmamıştı ya.
sanki.
İyi ki geldiniz.
Abi abarttın da abarttın ya. Gör.
Adıyaman'ın acısı mı?
Abi asla acı değil.
Acı Yaman mı?
Abi.
Şok.
Bence çiğ etten, çiğ etten.
Hayır abi.
Sindiremiyordur kesin.
Sen çiğ köfteci
Ay yıksı oğlum çok güzel.
Asla acı değil abi.
Değil mi? Çok yavaş yemiyor musun?
Bu mu acı?
Adam başı bir taneymiş.
Ben bir taneyi ısırdım abi. Kaçıncıyı yiyorum sandın?
Limon almaya gel.
Niye şirretsin Nil? Niye şirretsin?
Abi lokmamı sayıyorsun.
Sayarım Nil.
Bir şey diyeceğim, dün daha acıydı bu ya.
Ayran da içelim de ya.
Abi hiç acı değil ya.
Abi bu nasıl bir şey?
Abi durdukça küçüldü mü acısı?
Aa, acıyı aldım biraz.
Abi muazzam bir şakaydı ya.
Evet. Şatı atıyoruz. Hadi bakalım.
Türk, Azeri, Arap umurumda değil işte, müthiş.
Sen hala atamadın mı?
Allah anca hazırlayabildim. Ulan asla acı değil be.
Birazdan görürsün.
Herkes de bir date var.
Böyle bir şey.
Yükleniyor mu?
Date çıktım date de.
Ay vallahi asla acı gelmedi.
3 gün arka arkaya babasa vurduk.
Kimin ayrını seçiyorum?
Benim abi bu.
Ne oldu be, ne yaptı?
Erken gitmesi gerekiyordu oradan.
Nasıl bildin ya? Senden çıktı değil mi o ses? Yo. Abi senden çıktı. Yo. Abi o neydi?
Kız ben yedim.
Başarılı mı?
Hı? Abi arkada niye derin bir muhabbet dönüyor?
Ya bir şey konuşuyoruz.
Çok başarılı.
Sen kaçıncıyı yedin şimdi anlamadım.
Bir tane yedim de yarım yiyorum. Benim lokmamı sayıyor karı ya.
Abi benden çok yemişsin biliyor musun?
Hangi? O benim ya abi, ne yapıyorsunuz ya?
Şunu alabilirim. Hı?
<laughs> Yapacaksın.
Acaba gider miyim?
Ay sesin çok garip.
Bütün biletler bir anda
Dublaj gibi abi.
değişiyor. Bir önceki gün de öyle.
Abi etli etli ne iyi ya.
Çünkü cumartesi günü herkes bakıyor.
Sen yedin mi ki ya? Yani söylüyorsun.
O zaman oluyor.
Yedim ya. Hadi bitir.
Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Böyle. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.